Ee, neyse Discord'a geliyorum zaten gün içinde. Beraber oyunlar oynuyoruz falan. Yine benim sesimi dinlerken Twitch yazıyorsunuz falan. Sasi sence P S dört alayım mı yoksa e, yoksa P S beş mi alayım? Abi sen şimdi bir kere şu soruyu sorman çok yanlış. P S dört mi alayım, P S beş mi alayım? Şimdi bir kere söylediğin şey bir oyun konsolu. Oyun konsolu oyunları için alınır. Oyun konsolu senin içinde beğendiğin oyunlar varsa alınır. Şu anda PlayStation dörtte bildiğim kadarıyla bin tane, bin iki yüz tane belki oyun vardır. Ee, bu bin bin iki yüz tane oyun içerisinden sen konsolu almaya değecek kadar kaç tane oyunu gerçekten oynamak istiyorsun dev ekranında? Bunu düşünmen gerekir. Ya da yani bakman gerekir. O bir oyun konsoludur. Adı üstündedir. Mesela yarış arabasını neden alırsın? Yarış arabasını piknik yapmak için almazsın ailenle, değil mi? Ya, yani hafta sonu çıkarayım falan, işte böyle bir hava atayım ya da işte yarış pistine götüreyim, orada yarış yapayım falan diye alır genelde insanlar. Ee, kalkıp da e, şimdi oyun konsolu alırken dediğim gibi oyunlarına bakman gerekiyor. Seni hangi konsolun oyunları açıyorsa onu al. Nintendo Switch'in mi açıyor, ne bileyim işte PlayStation mı, Xbox mı, ne bok varsa artık falan. Ee, ona göre yani tercihini yap derim. Yani şöyle bir duruma düşme. Ulan bilgisayar çok pahalı. Ekran kartı olmuş dört bin lira. Şimdi üç bin lira, dört bin lira. Ben şimdi bir tane PlayStation dört alayım iki bin liraya, bin beş yüz liraya. Ee, ondan sonra bir on tane oyun alsam beni götürür zaten, yeter o falan diyorsan o zaman yap. Çünkü yine aynı paraya gelecek falan. Ee, bilmem neyin nesi yani bu işler şey düşünmen lazım. Kendince düşünmen gerekiyor. Ya bak mesela PlayStation'da bir tane Soma gibi oyun olsaydı ben PlayStation dördü alırdım. Hayatımda ilk defa bir PlayStation konsolu al, yani bu jenerasyonu ben konsol almadan geçirdim. İlk defa yap, ilk defa yapıyorum böyle bir şeyi. Merhaba Emine, sağ ol. Ee, ilk defa yapıyorum böyle bir şeyi. Ee, konsol almadan geçirdim falan. Size de aynısını tavsiye ederim. Hani mesela şimdi PlayStation beş için para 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 biriktirmeni daha çok tavsiye ederim. Çünkü PlayStation beşin geri uyumluluğu, e, teşekkür ederim Emine, sağ ol tekrardan. Geri uyumluluğu, backwards compatibility dediğimiz bu geri uyumluluğu olacak. Muhtemelen üçe de olabilir, iki ile bire de olacaktır falan filan. Bir sürü bilmem neler. Dolayısıyla bir taşta beş yüz tane kuş vurmuş olacaksın. Bir konsolda beş tane konsol olacak gibi neredeyse. O yüzden dediğim gibi şey yap. E, bence bekle. Sen PlayStation beşi bekle. Eğer böyle bir soru soruyorsan beş mi dört mü diye. Demek ki oyunlarıyla pek ilgilenmiyorsun sen şu anda. Oyunlarıyla ilgilenseydin zaten sormazdın bu soruyu. Direkt dördü alırdın. Yani konuyu bu şekilde bağlayabiliriz herhalde. Demek ki oyunları seni cezbetmiyormuş ve o parayı cebinde beklet. Bu senenin sonunda PlayStation beş galiba çıkıyor ve e, ona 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 para biriktir yani. Ona onu alırsın.
Yoksa boşa kürek çekmek gibi oluyor. Sasi P S dört kırdırılıyor mu? Biliyor musun? Yok, bilmiyorum abi. Nereden bileyim P S dört kırdırılıyor mu falan. Bir ara şey vardı. P S dördün ilk e, modeli, çıkan modelini modeline F T P üzerinden falan oyun atma muhabbetleri vardı. Öyle bir şeyler çıkmıştı ortaya. Zaten x seksen altı mimarisini kullandığı için e, önceki jenerasyon gibi Cell Broadband Engine yok. P S üçteki gibi falan. Neyse yani işte öyle valla. Abi yayın e, YouTube ne yapıyorlar sanıyorlar bir söylesene. Valla ekranın burasında yazıyor YouTube'da. Şu an YouNow'da yayındayım diye. YouTube'dakiler YouTube chatine bakmıyorum. YouNow'dayım. E, buyurun YouNow. Bakın şu an herkes chatte burada. Bak younow nokta com Oğuz Sasi gelin. Şu an chatteyiz. Yazışıyoruz. Bak üstümdeki chat. Buraya bakıyorum. Hepinizi bekleriz. Cep telefonuna indirin YouNow app'i. Ya da e, bilgisayardan gelin hemen. Link yazıyor zaten. YouTube'da izleyenler izlediğiniz yayının hemen altında açıklamada younow nokta com oguzsasi yazıyor zaten. Tıklayın ona. Zaten yayındasınız. Chat'tesiniz zaten. Orada boşu boşuna öyle ben size konuşuyormuşum gibi bana öyle Allah bilir bir şeyler soruyorsunuzdur, söylüyorsunuzdur falan sizi görmüyorum gördüğünüz gibi. Sadece YouNow var önümde.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.